Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yünlüleri yıkayacağız. Çok fazla birikmiş yünlüler var. İki kere yünlü çalıştıracağım bugün. Öncelikle makinemi başlatalım. Evet. Şimdi içine yünlülerimi atayım. Her zamanki gibi favori programım Narin. Bugünkü kombinlerim Bulut Ekstra Parfüm serisi, Mor Bahçe ve El Jardín El Paraíso İlkbahar Kreasyon. Biraz deterjanımı havalandırayım. Mor Bahçe'mi deneyen birisi olmuş ve çok beğenmiş. Çok teşekkür ederim bana güvendiğiniz için. Beğendiğinize ben de çok sevindim. Bakalım Mor Bahçe bununla güzel bir uyum sağlayacak mı bugün? Evet, dinleyeyim şöyle. Akmıyor, tamam. Programı başlatıyorum.
Geçen seferki videomun altına çok güzel bir yorum geldi. Neden bazen konuşmuyorsunuz diye birisi yazdı. Güzel bir soru sormuş. Teşekkür ederim. Buradan sizlerin de haberi olması için zaten ben o kişiye cevabını yazdım. Sizlerin de haberi olması için buradan söylemek istiyorum. Bizzat kendim. Uzun programda başlattığım çamaşırları sabah erken saatlerde çalıştırıyorum. O yüzden alt kattaki insanlara ve yan tarafımdaki insanlara konuştuğum sesimin duyulmasını istemiyorum sabah saatlerinde. O yüzden çok fazla konuşma taraftarı değilim açıkçası. Sessiz olarak çekiyorum videolarımı. Program çünkü uzun sürdüğü için sabah başlatıyorum. Öğlene doğru makine temiz çamaşırları bana teslim etmiş oluyor. Ve elbette güzel yorumların yanında aptalca yazılmış, embesilce yazılmış yorumlar da var. Onları artık takmıyorum. Makineye ne kadar deterjan koyacağım karışmak. Yok efendim bir çay bardağı deterjan yeterliymiş. Makinenin kazanını kesip bakacakmışım. Ne kadar deterjan oksit yapmış görürmüşüm. Bunlar boş boş yorumlar. Boş muhabbetlere karnım tok. Benim ne kadar deterjan kullanacağıma hiç kimse karışamaz. İstersen bir fincanla yıkarım, istersen 1 kiloya yakın deterjanla yıkarım. Bu sizi ilgilendirmiyor. Beğenmeyen izlemesin. Dislike'ını atsın, çeksin gitsin. Hiç umurumda değil.
Yabancı ülkelerdeki arkadaşlarım, örneğin 1 kiloya yakın deterjanla çamaşır yıkayan bir arkadaşım var. Ben neden ona mesela yazmıyorum? Neden çok deterjan kullanıyorsun diye. Neden? Çünkü saygımdan. İstediği kadar yorum, istediği kadar saygısızca yorum yazılıyor, yazılıyor. Benden cevap geldikten sonra, aa işte ben sizi kızdırmak istememiştim, özür dilerim. Affedin. Yaz yaz, sonra ben seni affedeceğim. Çok saçma. Çok gereksizce. Çocukluğuna veriyorum. Kesinlikle. Zaten 7-8 yaşlarında olmalı. Ses tonundan öyle anladım. Ve fake hesaplardan da bana yorumlar yazmayın arkadaşlar. Kimin kim olduğunu ben çok iyi tanıyorum. Bana fake hesaplarla, eğer bana yorum yazmak istiyorsanız, benim canımı sıkmak istiyorsanız bana fake hesaplarla yazmak zorunda değilsiniz. Sizi tanıdığım hesabınızla da bana yazabilirsiniz. Arkadaşlar lütfen yorumları bana kapattırmak zorunda kalmayın. Bakın gerçekten kapatırım yorumları. Hiç kimse hiçbir şey yazamaz. Gerçekten hiç kimse bir şey yazamaz. Ama bu sayfaya o kadar iyi, sadık izleyiciler geliyor ki, o kadar mükemmel, kaliteli insanlar geliyor ki yorumlara, o kadar güzel sorular soranlar var ki.